Evet sevgili gençler merhabalar. Evet. Bugünkü dersimizde şunu yapacağız arkadaşlar. 5 Yayınları Nabız serisinin 8. sınıf matematik branş denemesinin dördüncüsüyle beraberiz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakalım ilk sorumuz ne? İlk soru şu arkadaşlar. Şöyle biraz küçültelim. Heh. Annesiyle asansöre binen Aykut, annesine asansörde yazan 380 kilogram yazısının ne anlama geldiğini sorar. Annesi aşağıdaki cevaplardan hangisini verirse doğru cevabı söyler arkadaşlar. Bakalım. Bu yük asansörlerinde 380'in anlamı nedir arkadaşlar? En fazla 380 kilogram yük kapasitesine sahip demektir değil mi? O zaman bakalım arkadaşlar. A seçeneği asansörün yük taşıma kapasitesi en az 380 kilogram. Yanlış arkadaşlar, böyle bir şey yok. Yük taşıma kapasitesi 380 kilogramdan fazladır. Yanlış arkadaşlar. Böyle bir şey de yok. Zaten A ve B seçeneği aynı anlama geliyor değil mi? Asansörün yük taşıma kapasitesi 380 kilogramdan azdır. Bunu da diyelim arkadaşlar. Asansörün yük taşıma kapasitesi en fazla 380 kilogram. Doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı bu. Şimdi bakalım arkadaşlar ikinci soru ne diyor? Beden eğitimi öğretmeni olan Faruk Hoca dersinde koşu için iki farklı yol belirlemiştir. Birinci yol arkadaşlar 3x eksi 24. İkinci yol 2x artı 10. Birinci yol ikinci yoldan daha kısa arkadaşlar. Bakın o zaman şöyle yapalım. Yani 3x eksi 24 daha kısadır 2x artı 10'dan değil mi? Daha azdır 2x artı 10'dan. Şimdi şöyle yapalım. Bu 2x'i bu tarafa eksi olarak gönderirseniz arkadaşlar 3x'ten 2x çıkarsa 1x kalır. Eksi 24 artı olarak gönderirsek ne yapar? 34 olur değil mi? Şimdi işin üst kısmını hallettik. Alt kısmını nasıl halledeceğiz arkadaşlar? Yol hiçbir zaman negatif olamaz değil mi? Negatif olamayacağı için bu ifade nereden? Sıfırdan büyüktür değil mi? Peki eksi 24 diğer tarafa artı olarak gönder. 24 küçüktür 3x. 3 ile sadeleştirsek 8 küçüktür x değil mi? Bu durumda arkadaşlar bu durumda şöyle yapabiliriz. X hangi aralıktadır dikkat ederseniz 8 ile 34 aralığında diyebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? 8 ile 34 aralığı cevap Bursa seçeneğidir. Peki sevgili gençlik üçüncü soru. Üçüncü soru şu. Şöyle bir şey var. Birim küplerden oluşan şekildeki yapıda numaralandırılmış küplerden hangisi çıkarıldığında küpün yüzey alanı değişmez. Arkadaşlar küpün yüzey alanının değişmemesi için şu köşedeki küpü biz çıkarırsak arkadaşlar bir numaralı küpü çıkarırsak cevap 1'dir ki.
Bakın bunu çıkardığımızı düşünün. Çıkarıp attığımızı düşünün. Şimdi şuradaki alan karşı tarafta açılıyor mu? Bakın şurada bir yerde karşı tarafta açılıyor değil mi? Şuradaki alan şu soldan baktığımızda buradaki alan şu karşı taraftan açılıyor mu? Açılıyor. O zaman değişen bir şey yok. Üstteki alan arkadaşlar bakın bu azalıyor. Altta aynısı açıldığı için değişen bir şey yok. O zaman cevap nedir? 1 numaradır diyoruz. Cevap A seçeneği. Peki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza. Yukarıdaki birim karelere ayrılmış zemin üzerine verilen KLM üçgeninin LM kenarına ait yükseklik arkadaşlar. LM kenarına ait yükseklik kaç birimdir? Arkadaşlar LM'nin uzantısına bakalım. Geniş açılı olduğu için yükseklik dışarıdan olur değil mi? Şu şekilde yükseklik dışarıdan olur. Peki kaç tanedir bakalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birimdir arkadaşlar. Yükseklik 8 birimdir. Tamam. Cevap C seçeneğidir. Cevabımız C seçeneği. Şimdi bakalım arkadaşlar. 5. soruya geçiyoruz hemen. 5. soru şu arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen tabloya göre X ile Y arasındaki bağıntı, X ile Y arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakalım ne diyeceğiz. Bakın burada şunu yapacağız. Burada şunu yapacağız. Dikkat ederseniz X 1 iken Y ne olmuş? X 1 iken Y 2 olmuş değil mi? 2 iken ne olmuş? 5. Bakın aradaki fark kaçtır? 3'tür değil mi? O zaman kesinlikle 3x olacak. Aradaki fark kaçtır? Bakın aradaki fark 3. 3x olacak. Sonra x yerine 1 yazdığımızda 2 kalması için burası ne olmalı bir de? Eksi 1 olmalı değil mi? O zaman y eşittir 3x eksi 1. Cevap C seçeneğidir diyoruz. Peki devam edelim arkadaşlar. 6. soru. Bir taksi durağının ücret tarifesi şu şekildedir. Açılış ücreti 3 lira ve her bir kilometre için 2 lira ücret almaktadır. Buna göre evinden 12 kilometre uzaktan iş yerine gitmek için taksiye binen Fatma Hanım taksiye kaç lira öder? Arkadaşlar bakın her kilometre nedir? 2 liradır. O zaman 2 çarpı 12'den ne yapar? 24 lira yapar değil mi? Açılış arkadaşlar hiç gitmese bile açılış ücreti nedir? 3 liradır değil mi? Bu 3 lirayı da ekliyoruz. O zaman toplam ne yapar arkadaşlar? Toplam 27 yapar diyoruz. Cevap C seçeneğidir. Peki sevgili gençlik 7. soruya bakalım. Bakalım neymiş 7. soru? Şimdi bir okuldaki 30 öğretmen, 180 erkek öğrenci ve 180 kız öğrencinin isimlerinin yazılı olduğu bir liseden rastgele bir isim seçilmesi deneyi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Seçilen ismin o bir öğretmene ait olma olasılığı öğrenciye ait olma olasılığından daha azdır. Arkadaşlar öğretmen sayısı hepsinden daha az olduğu için bu doğru. Tamam mı? Seçilen ismin bir kız öğrenciye ait olma olasılığı bir öğretmene ait olma olasılığından daha fazladır. Doğrudur arkadaşlar. Kızlar daha fazladır. O yüzden olasılık daha fazladır. Seçilen ismin bir kız öğrenciye ait olma olasılığı bir erkek öğrenciye ait olma olasılığına eşittir. Arkadaşlar 180 erkek 180 kız var. O zaman doğrudur. Seçilen ismin erkek öğrenciye ait olma olasılığı öğretmene ait olma olasılığından daha azdır. Hayır arkadaşlar daha az değil daha fazla olmalıydı. Cevap D seçeneğidir.
Hadi bakalım. 8. soruya da bakalım arkadaşlar. Bakalım bu ne anlama geliyor? Şimdi ona bir bakalım. Arkadaşlar tatami yumuşak yer minderleri birbirine geçmeli. Kalın ve yumuşak, toksik maddeden içermeyen, toksik madde içermeyen sağlam EVA maddeden yapılmaktadır. Ayşe Hanım kızının oyun odasının zeminini yumuşak olması için birbirine geçen puzzle şeklindeki eşit kare parçalardan oluşan tatami minderi ile kaplamak istiyor. Arkadaşlar bakın kaplanacak odanın uzunluğu 3,5 metre. Biz bunu santimetreye çevirirsek ne olur arkadaşlar? Bakın 350 santimetre olur değil mi? Eni de 2,5 metre, santimetreye çevirirsek 250 santimetre değil mi? Çünkü 1 metre neydi arkadaşlar? 1 metre 100 santimetreydi değil mi? Direkt 100'le çarptım. Olduğuna göre Ayşe Hanım bu minderlerden en az kaç tane sipariş etmelidir? Arkadaşlar bakın şu anda bir kere şurada eşit kelimesinin geçmesi bu sorunun EBOB'unun olduğu anlamına geliyor mu? Geliyor. Peki EBOB'larını alalım. Direkt 50'ye bölsem burası ne yapar 5, burası ne yapar 7. Daha fazla ortak bir şey var mı? EBOB ortak demek değil mi? Bakın kaç kaldı arkadaşlar? 7'ye 5 kaldı değil mi? 7'ye 5. O zaman aslında şu karelerden birinin her birinin bir kenarı 50'ye 50'dir. Arkadaşlar bakın 50 ile 50'nin çarpımı 350 ile 250'nin çarpımına oranıdır. Tamam mı? Bu da zaten sonuçlarda şu ifade, şu sondaki iki ifade gelir arkadaşlar. 7 ile 5'in çarpımı ne yapar? 35. 35 tane kare gereklidir arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım. 9. soru. Öğretmeni Ali'ye 3 katının 5 eksiği 19'dan küçük olan gerçel sayılar. Arkadaşlar bakın 3 katının 2 eksiği 19'dan küçük. Ben eksi 2'yi diğer tarafa artı olarak gönderirsem 3x neyden küçük olur? 21'den küçük olur. 3 ile sadeleştirirsem x neyden küçük olur? 7'den küçük. Bakın 7'den küçük olan bütün sayılar. 7'den küçük olan bütün sayılar Bursa seçeneğidir diyoruz. Tamam. Hadi bakalım. 10. soruya geçelim. Bakalım 10. soru ne diyor? Arkadaşlar klasikleşmiş bir soru. Klasikleşmiş bir soru artık. Şimdi yukarıdaki şekilde ABC kareleri verilmiştir. A karesinin çevresi neymiş? 4.52. Arkadaşlar çevre bu olduğuna göre 4,52'yi ben 4'e bölersem ne yapar arkadaşlar? Bakın 1,13 olur değil mi? Şimdi bakalım buraya. C karesinin çevresi 4,84. 4,84'ü ben yine 4'e bölersem kaç yapar arkadaşlar? 1,21 olur değil mi? Bakın 1,20, 1,13 ile 1,21. Şimdi B karesinin bir kenar uzunluğu, bir kenar uzunluğu dikkat edin. C'den daha az, C'den daha az ve A'dan daha fazla değil mi arkadaşlar? A'dan daha fazla. Yani B hangi aralıkta olacak? 1,13 ile 1,21 aralığında. Şimdi C seçeneğine dikkat edecek olursanız 1 çarpı 10 üzeri 0 yani 1'dir. Virgül şurası eksi 1'dir arkadaşlar.
Şurası eksi 1'dir. Burası eksi 2. 1,19 olur. Dikkat ederseniz. 1,19 bu aralıkta mı? Bu aralıkta. O zaman cevap nedir? Cevap C seçeneği diyoruz. Tamam. Peki. 11. soruya gelelim arkadaşlar. Bakın soru neyden bahsediyor? Yukarıdaki sayılar karekök alma makinesine atılıyor. Karekök alınan sayı doğal sayı ise çıkışa gider. Doğal sayı değilse geri döner. Peki buna göre yukarıdaki sayılar birer birer girişe atıldığında kaç tanesi çıkıştan çıkar? Yani karekökünü aldığında. Yani aslında biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Biz aslında tam kareli ifadeyi arıyoruz değil mi? Tam kareli sayı. 25 5'in karesidir. Bakın karekökünü aldığında kök dışına çıkar değil mi? 25 var burada. 49 var. 7'nin karesidir. 64 var. 8'in karesidir arkadaşlar. 81 var. Yine 9'un karesi. Başka kök dışına çıkabilecek bir şey yok arkadaşlar. Bunları karekök dışına alırsanız kök dışına çıkmaz. Kaç tane oldu arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4 tane oldu. Tamam mı sevgili gençlik? Hadi bakalım. Peki 12. soruya gelelim. 12. soru arkadaşlar. 12. soru ne diyor bize? Peki. Birinci bölümde gelen sayının karekökünü al. Bakın arkadaşlar birinci bölümde girişten bir sayı verdi. Bunun karekökünü al diyoruz. Tamam mı? Çıkan sonuç rasyonel ise direkt çıkışa gider. Bakın rasyonel ise direkt çıkışa gider, yönlendirilir. Rasyonel değilse ikinci bölüme gönderilir. İkinci bölüm gelen sayı kök 3 ile çarptıktan sonra çıkan sonuç rasyonel ise tekrar birinci bölüme gider. Rasyonel değilse çıkışa verilir. Peki bakalım arkadaşlar. Girişe 12 sayısı verilip bakın 12 sayısını verdik. Eğer karekökünü alırsam kök 12 olur mu? Kök 12 kök dışına çıkmadığı için ne yaparız? İkinci bölüme göndeririz değil mi? Kök 12. Peki bunu kök 3 ile çarpalım. Çarpı kök 3. Kök 3 ile çarpım burası ne yaptı arkadaşlar? Kök 36. Kök 36 ne yapar? 6 mı? Arkadaşlar bakın rasyonel çıktığı için ne yapacağız? Birinci bölüme göndereceğiz değil mi? Birinci bölüme gönderdik. Peki 6 sayısı birinci bölüme geldi. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunun karekökü alınır değil mi? Karekökünü aldık. Kök 6 oldu mu? Oldu. Peki rasyonel değilse ikinci bölüme gönder. Arkadaşlar ikinci bölüme gönderiyorum. Bakın ikinci bölüme geldi yine. Kök 6 sayısı bu sefer ikinci bölüme geldi. Ve kök 6'yı neyle çarpıyoruz arkadaşlar? Kök 3 ile çarpıyoruz değil mi? Kök 3 ile çarptım ne yaptık? Kök 18 oldu mu? Oldu. Rasyonel değilse çıkışa gider. Bu artık neye gidecek arkadaşlar? Direkt çıkışa gidecek değil mi? Kök 18. Bu da zaten 9 çarpı 2 demektir. O zaman ne yapar arkadaşlar? 3 kök 2 sonuç olarak çıkıştan çıkar diyoruz. Cevap C seçeneğidir diyoruz. Peki sevgili gençlik devam ediyorum. Bakın arkadaşlar bir tablo grafik sorusu. Kolay bir soru. Zor bir soru değil. Yukarıdaki tabloda Manav Hüsnü ile Manav Adem'in 4 gün boyunca sattıkları miktarları gösterilmiştir.
Peki arkadaşlar buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Pazartesi günü Adem daha fazla ürün satmıştır. Bakıyorum. Bakın Adem hangisidir arkadaşlar? Pembe olandır. Adem daha fazla satmış. Doğrudur. Salı günü Hüsnü Adem'den 100 kilogram daha az satmıştır. Salı gününe bakıyorum. Bakın burası 150, burası 250. Hüsnü'nün sattığı budur. Doğrudur. Bu da doğru. 150'den 250 ne yapar? 100 daha azdır değil mi? Hüsnü daha azdır. Çarşamba günü Hüsnü Adem'den 100 kilogram daha az. Arkadaşlar çarşamba günü Hüsnü daha fazla satmıştır dikkat ederseniz. O zaman cevap C seçeneğidir diyoruz. Tamam. 14. soruda böylelikle bu şekilde. Şimdi bakalım. <coughs> Özür diliyorum. Şimdi 15. soruda. Bir damla su alalım. Boğaz kurudu. Karenin alanı arkadaşlar. Karenin alanı A karedir demişiz. Dairenin alanı pi r karedir. Bu arada pi'ni alacağız. Pi 3 alacağız, tamam mı? Dairenin alanı 72 cm kare olduğuna göre karenin alanı kaçtır? Dairenin alanı arkadaşlar pi r kare değil midir? Pi r kare 72. Pi yerine ne yazacağız? 3 yazacağız. 3 ile sadeleştirsem r'nin karesi ne yapar? 24 yapar değil mi? Bu durumda arkadaşlar r'nin karesi 24 ise r nedir? Kök 24 değil mi? Kök 24. 4 çarpı 6 olduğundan 2 kök 6 mıdır? Arkadaşlar bakın yarıçap 2 kök 6. Bu yarıçapta bakın burayı merkez seçersek 2 kök 6. Dolayısıyla karenin bir kenarı ne oldu? 4 kök 6 oldu mu? Oldu. Karenin alanı isteniyor. Arkadaşlar alanı neydi? Alanı A kareydi değil mi? 4 kök 6 karesi ne yapar? 4'ün karesi 16. 16 çarpı 6'dan 96 yapar diyoruz. Cevap hangisidir arkadaşlar? Cevap A seçeneğidir diyoruz. Peki. Peki sevgili gençlik devam edelim. Devam ediyoruz. 16. soruya geçeceğiz şimdi. 16. soru. 16. soru şöyle arkadaşlar. Bakın üçgenin alanı yükseklik ve yüksekliğe ait tabanın çarpımına eşittir. Bakalım. Şimdi sevgili gençlik birazcık şöyle bir küçülteyim soruyu. Net bir şekilde görünsün, ekrana sığsın. Şimdi sevgili gençlik. Bakalım. Boyanacak renk. Y eşittir 10 artı x. Doğru grafiğinin altı. Peki bakalım. X eşittir 0 için y'yi kestiği nokta nedir? 10'dur değil mi? X eşittir 0 için y'yi kestiği nokta 10'dur arkadaşlar. Bakın y'yi 10'da kesiyor. Y eşittir 0 için x'i kestiği nokta 10'u eksi olarak gönder. Eksi 10 eşittir x. X'i eksi 10'da kesiyor. Tamam. Bunları birleştirdim. Kırmızıya boyayacak böyle arkadaşlar. Kırmızı rengi hemen açıyorum. Kırmızı renk. Burası kırmızı olsun dedik, tamam mı? Ha. Burada arkadaşlar bu arada diğerin x eşittir 0 için y'yi nerede kesiyor? Bakın 10y 10y eşittir 40 ise y'nin değeri 4 mü? Y'yi 4'te kesiyor. Peki y eşittir 0 için bakın eksi 4x eşittir 40 oldu. X'in değeri ne yapar? Eksi 10'da kesiyor değil mi? Bunu da keselim. Daha sonra arkadaşlar burası da şurası da şu doğru grafiğin üst kısmı. Özür diliyorum. Doğru grafiğin üst kısmı. Üst kısmı şöyle maviye boyanıyor değil mi? Peki. Peki. Merve doğrusunun koordinat üzerinde çizip alt kısmı kırmızıya boyanıyor. Tamam. Bahar da ne diyor? Çizip üst kısmını maviye boyayacağım. Rüya ise iki doğru denklemiyle eksenler arasında kalan mor renkteki bölgenin alanını, mor renkteki bölgenin alanı. Bakın kırmızı artı mavi ne yapar? Mor renk yapar değil mi? Yani şu bölgenin alanı isteniyor. Şimdi 4'ten 10'a kaç var arkadaşlar? 6 fark var değil mi? Şu üçgenin alanı, bakın şu üçgenin alanı şöyle yükseklik bu şekilde, taban 6, yüksekliği şöyle dışarıda. Yüksekliği dışarıda 10. Taban çarpı yükseklik bölü 2 arkadaşlar. 6 çarpı 10 bölü 2'den ne yapar? 60 bölü 2'den 30 yapar. Cevap A seçeneği olur. Tamam mı sevgili gençlik? Hadi bakalım. Bu soru biraz zor soru değil mi? Peki. Peki hadi bakalım. Şöyle bir anlamaya çalışın. Soru için sizi bekliyorum. Peki. Geçtik. Geçtik arkadaşlar. Hemen 17. soruya geçtik arkadaşlar. 17. soru. İkizkenar üçgende kenar ortay ve yükseklik aynı doğrultudadır. Tamam. 1,7 kilometre. Arkadaşlar metreye çevirsek 1 kilometre 1000 metre olduğu için 1700 metre yapar mı? Yarıçaplı bir alanda 1700 yarıçaplı bir alanda etkili olan baz istasyonunun AB yoluna en yakın mesafe neymiş? 800'müş. Arkadaşlar bakın AB'ye en yakın mesafe neymiş? 800'müş değil mi? Bu arada yarıçapı neymiş? Bakın çapı neymiş? 1700 değil mi? Peki 8, 15, 17 özel üçgenden burası ne yapar? 1500 yapar mı? Ha? 1500. Peki burası da 1500 mü? Bakın iki parçaya ayırır değil mi? AB yolunun tamamı ne oldu arkadaşlar? 3000 oldu değil mi? 3000 metre oldu. En fazla kaç kilometresinde baz istasyonunun çekimi alınır? Arkadaşlar bakın 3000 demektir. Peki bu 3000 metre ne yapar? 3 kilometre yapar mı? Zaten kilometre istiyor arkadaşlar. Kilometre cinsinden o zaman cevap C seçeneği diyoruz. Tamam sevgili gençlik. Hadi bakalım. Bir de buradan yakalım. 18. soru arkadaşlar bakın.
Şimdi Pisagor bağıntısı nedir? Pisagor bağıntısı işte A kare artı B kare eşittir C kare demektir değil mi? Tamam mı? Şimdi bakalım O1'in alanı neymiş? O1'in alanı 11 merkezli değerinin alanı 54'müş. Arkadaşlar <coughs> pi r kareden pi yerine 3 yazalım. 3 çarpı r kare ne eşittir 54. Buradan r karenin değeri ne yapar? 18 yapar mı? Bu burada kalsın değil mi? 3 ile sadeleştirsek. Diğeri O2 merkezli dairenin alanı. Şurası. Yine pi r kareden 3 çarpı burası R1 olsun. Burası R2 olsun. R2'nin karesi ne eşittir şu anda? 96. 3 ile sadeleştir R2'nin karesi ne yapar arkadaşlar? 32 yapar değil mi? O3 merkezli dairenin alanı. Arkadaşlar buraya R3 diyelim. R3 diyelim, tamam mı? Burası R1, R1. Burası R2, R2. Pisagor'dan bakın bunun karesi 4 tane R1 kare artı bunun karesi 4 tane R2'nin karesi. Ne eşittir? Bunun karesi 4 tane R3'ün karesi değil mi? 4'ler şöyle sadeleşsin her taraftan. R1 kare artı R2 kare. Bakın 18 artı 32 değil mi? Ne eşittir? R3'ün karesi. Burası arkadaşlar bakın 50 yapar. 50 eşittir R3'ün karesi. Karekökünü alsam R3'ün değeri ne yapar arkadaşlar? R3'ün değeri karekök 50 25 çarpı 25 çarpı R3'ün karesi, özür diliyorum. R3'ün karesi 50 yapar. Zaten bizden ne istiyor arkadaşlar? O3 merkezli dairenin alanı isteniyor. O3 merkezli dairenin alanı nedir peki? Pi çarpı R3'ün karesi demek değil mi? Pi yerine 3 yazıyorum. R3'ün karesi zaten 50'dir. 3 çarpı 50 ne yapar? 150 yapar arkadaşlar. Cevabımız şöyle biraz aşağı doğru geleyim. Cevabımız Diyarbakır seçeneğidir. Cevap D seçeneği. Peki. Şimdi 19. soruya gelelim arkadaşlar. Bakın bu noktada dikkat edin. Nokta doğruyu sağlamak zorunda arkadaşlar. Nokta doğruyu sağlamak zorunda. Şimdi bakalım. A noktası eksi 4'e 3'tür. X yerine eksi 4 yaz demektir. Y yerine 3 yaz demektir değil mi? Y yerine 3 yazalım. Bakın 2 kere 3 6 yapar. X yerine eksi 4 yaz. Eksi 5 çarpı eksi 4'ten artı 20 yapar. Artı 13 m eşittir 0. <coughs> Peki. Burası 26 yaptı arkadaşlar. Bakın diğer tarafa gönderin. 13m'nin değeri eksi 26. 13'te sadeleştirirsek m'nin değeri eksi 2. Peki. K'ya 2 noktası da sağlar arkadaşlar. Bakın x yerine k yaz, y yerine 2 yaz demektir. X yerine k, y yerine 2 yaz. 7k artı 3 kere 2 6 eşittir 1'dir değil mi? Bunu eksi olarak gönder. 7k eşittir eksi 5. K'nın değeri buradan eksi 5 bölü 7 yapar mı? Eksi 5 bölü 7. <coughs> Gıcık tuttu. Pardon arkadaşlar. Hemen bakalım. Şunları çarpalım. Bakın eksi 2 çarpı eksi 5 bölü 7 ne yapar? 10 bölü 7 yapar arkadaşlar. Cevap D seçeneğidir.
Son olarak 20. soruya da bakalım arkadaşlar. 20. sorumuza da bakalım. Arkadaşlar şekildeki koordinat sisteminde K noktasının apsisi 3 birim. K'nın apsisi 3 birim arkadaşlar. Bakın 3 birim. Apsis 3 birim. Orijine 3 birim uzakta değil mi? X, Y ekseni pardon. Şu şekilde bir Y ekseni çizebiliriz değil mi? Ordinatı 1 birim arkadaşlar. Ordinatı 1 birim. Şöyle x ekseninde 1 birim üzerindedir. <coughs> Peki K noktası x eksene göre yansımasını alalım. X'e göre yansımasını aldım. K noktası burası mı artık K üssü noktası? Bir birim aşağı, bir birim aşağıya geldi burası. 9 birim sola bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim geldi. Cevap L noktasıdır. L noktasına gelir. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.